Merhaba arkadaşlar.
Sonra Lolita bana dedi ki benimle konuştu bayan dedi.
Ee, yepyeni bir tatma videosuyla karşınızdayım bugün.
Ben de o andan sonra baktım.
Çoğunuz bilir. Ben de tatmadım. Bunu yapısı açtım.
Gözümü başka bir yere çevirmemeye çalıştım.
Acayip kokuyor.
O arada e, Sabiha
Evet, nerede Sabiha? Karşılaştırması, evet Sabiha, çağırın.
Sabiha tebrik ederim mi, hayırlı olsun mu diye bir söz kullandı.
Çubuk krakerin tadı böyle çıkar.
Evet.
Yanımızdan geçerken. Bir de sırf orada baktım.
Evet.
Dışarı çıkıp voleybol mu oynasak?
Ben de teşekkür ederim dedim.
Evet.
Evet.
O da onun üzerine aslında dedi ona söylüyorum gibisine.
Sana söylemiyorum.
Evet.
Anne neresini beğendin bu çocuğun?
Bunların arasında da bir kavga mı ne vardı?
Neyse.
Ben ne bilebilirim ki?
Ben de merak ediyorum ama neresini beğendin?
Aya.
Ee, bana
Hayır, yanlış anlasın. Ben kıskanç değilim. Ama sen saygısız yapıyorsun.
Trabzon tipi var.
Sen söylüyorsun ben Almanya'dan uçakta buraya geldim.
Ellerim turuncu oldu.
Ve hayır Ayşe abla.
Zaten çubuk kraker de turuncu.
Bu sen eğer istersen, merak edersen ben sana tüm insanlarla tanıştıracağım.
Ketçaplı.
Selfie çekeceğim. Türkiye göstereceğim. Sen, ben Türkiye'de yaşıyorum ama şimdi ben e, Rus'ta değilim. Ben Türkiye oldu. Türkiye'de yaşıyorum için. Ben sana Türkiye göstereceğim.
Anladım.
Benim konuşuyor beş dakika geçmedi şöyle böyle. Olmaz. Bu ne?
Hmm, güzel.
Peki Sabiha dedi, tebrik ederim dedi. Sana değil Lolita'ya söyledi.
Evet, iyiyim.
Sonra ne oldu?
Puanım bu.
devamını söyleyeyim mi?
Ay, Erkan bayağı korkmuş ama Lolita.
Allah!
Bir dakika, bir şeye
Evet.
Ondan sonra
abone olacağım ondan sonra.
İyi, buraya yapma.
Sabiha Hanım
Kapatmayacağım.
Silme.
oradan geçti. Tebrik ederim dedi. Ben de üzerime alındım.
Ya, iyi gibi.
Teşekkür ederim. Aslında dedi ona gibisine söylüyor.
Vallahi iyi gibi.
Ondan sonra oradan geçince Lolita bana biraz
Size tekrar cinsini göstereyim.
kızdı. Bizim aramızda onunla kavga var.
Turuncu böyle ateş kırmızısı.
Ona sen nasıl selam verirsin gibi.
Sarı gibi gözüküyor uzaktan ama turuncu.
Ben de şaşırdım. Ben ne bilebilirim ki?
Ay Erkan, kıyamam sana yani.
Yani ya
Lolita az önce e, son cümlende e, kullandığın cümlende işte benim için gelmemiş diye belirttin ama senin için yurt dışından kalkıp gelmiş.
Çok güzel.
Hani görünen köy kılavuz istemez.
Yoruma siz yorum yapmayın.
Hayır ondan değil ama siz diyorsunuz ki benim için gelmemiş, hani o kadar çaba sarf etmiş gelmiş.
Şimdi Benim, bak beyefendi ben size talip çıkıyorum.
Bak Lolita'dan
Ve siz oturuyorsunuz, ben etraf bakacağım. Siz konuş konuş konuş, ben etraf bakacağım.
Ama belki de belki de
Aa, bu, bu kanal söyledi, bu kanal söyledi. Bu olmaz, sen konuşuyorsun, bir saat bana verirsin. Ondan
ama
Hmm.
sonra ben sana gelene kadar çünkü ben merak ediyorum.
sizin konuştuğunuz zaten dışarıda, içeride değil ki Lolita yani. Sizin konuştuğunuz şey zaten dışarıda.
Peki bütün bunları aştınız diyelim. Sonra ne oldu? Gene kendini anlatmaya çalıştın mı Lolita'ya?
ha, kendime anlatamadan Lolita bir gitti, o gidiş. Ben bir daha Lolita'yı göremedim.
Kötü kokuyor.
İki saat orada oturdum bekledim ama yok. Gelmiyor. Şöyle bir şey var abla, ben şimdi yeni geldiğimden arkasından mı gideyim, ne yapayım bilmiyorum, şaşkınım.
Peki bir şey söyleyeceğim. Dışarıda biriyle ilişki yaşadığında, tartıştığında arkasından mı gidersin? Git, e gitseydin o zaman.
Giderim abla. Abla iyi.
Şimdi e, hani burada kameralar var ama dışarıda televizyonda bir yok ki yani arka, insan birini yani istiyorsa arkasından gider.
Evet abla, arkasından arkasından gider orada oturdum.
Sen arkasından gitmedin, iki saat orada oturdun.
Ee, şu, şunun yüzünden arkasından gitmedim abla. Şöyle bir şey oldu. Şimdi daha yeni geldiğim için o bir tarafa doğru yürüdü.
Allah.
Ben de oraya girebileceğim veya giremeyeceğim bilmedim, anlamadım oraya girebilir miyim diye.
Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı.
O yüzden
Beğendiyseniz beğen
Oğlum bu
o tarafa
tuşuna basmayı ve
fırsatı harca, harca, boşuna.
doğru gidince tamam.
kanalıma abone olmayı
Barış.
Orada bekledim.
unutmayın. Size çok seviyorum.
Şimdi bir veya ne diyorum?
Çok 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 çok.